Edinilen bilgiye göre, İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Ahlak Büro Amirliği ekipleri bir iş merkezinin 4. katında bulunan 13 numaralı iş yerinde kumar oynatıldığı bilgisini aldı. Nöbetçi savcıdan alınan arama kararı ile operasyon düzenlendi. Operasyon sırasında havalandırma boşluğuna saklanan kumarcıları fark eden polis ekipleri, asma kilidi piknik tüpüyle kırarak şahısları tek tek dışarı çıkardı. Bazı şahıslar ise terasa saklansa da ekiplerden kaçamadı. Suçüstü yapılan operasyon kapsamında gözaltına alınan 11 şahsa Kabahatler Kanunu, sosyal mesafe ve sokağa çıkma yasağını ihlalden toplamda 82.660 lira idari para cezası kesilirken adres sahibi hakkında ise adli işlem başlatıldığı öğrenildi. Operasyon kapmasında delil niteliği taşıyan iskambil kağıtları ve okey taşlarına el konuldu.
Gel buraya. Gel.
Gel. Gel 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 gel.
Yukarı yukarı yukarı.
Gel. Gel şuraya gel gel gel. Gel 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 gel. Tamam.
Geç karşıya.
Gel.
Buraya neden gidiyorsun?
İyice bak. Su çıkayım yerlere bir şey attıysa. Yakup Bey bir geç sen.
Yaslan. Yüzünü çevirme.
Duvara dayan, herkes duvara dayan. Elini kaldır, elini kaldır, elini kaldır.
Kim o camdan bakan? Ben komiserim. Tamam içeri git içeri.
Duvara dayan, herkes duvara dayan.
Videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.
Üstlerini arayın da bu tarafa atlatın onları.
Bu tarafa gelsinler abi.
Kaldır, kaldır, kaldır.